Çocuklar bize bakmıyorlar. Ben ablamı tarlayı sattım. Ben tarlayı on bin liraya sattım. on bin liraya tarla. Yusuf Demir. Evet. Bir senedir bizim hanımız ölmüş. Çocuklara yanına gideyim dedi, yanımıza gelmesiniz. Sonra hiç bize yanımıza, onun yanımıza gitmiyor. Ben bir tarlamız vardır. Bu tarlayı on iki donumu sattım, on bin liraya sattım. Bu parayı get, aldım, Urfa'ya geldim. Urfa'ya söyledim, söyledim ya dedi bir karı alayım. Karından sonra dedi orada bir adam bilirler, nerede varsa biliyor. Bu adamın yanına gittik. Bu adam bilmiyorum ismi nedir, evvela ismini bilmiyorum. Nereye gitmiş, nereye dedi burada çalışırsın, çay dağıtırsın. Ben onun yanına geçtim. Bu adam dedi ki iki tane karı Antep'te var. Antep neredesin de dedi, ben biliyorum neredesin de ben biliyorum dedi. Burada bir adam var sana gösterir. Onlar da o adama beraber kalktı, Antep'e gittik. Antep'te sonra onu gezdik, bulandık, bulandık, bu adamı buldum. Buldum, bu Salah'da beraber, bu adamda beraber onun yanına gittik. Dedi karı budur, karı dedi budur, bu başlık parası ben üç bin liraya verdim. Üç bin liraya da dedi sen bunlara buraya Urfa'ya gidersin, bilezik alırsınız, bilmem kupa alırsınız, üzük alırsınız, hepsini eşyaları, malzeme ne varsa alacaksınız. Tamam mı? Ben de dedi evet ben alırım. Ben onu elbiseleri, ayakkabı, elbise, üzük, küpe, bilezik hepsi de almışım. Aa, bu kadar dedi, hadi eve gidelim. Eve gittik zaman sonra dedi benim ablamın bir oğlusu var dedi. Hadi oraya gidersiniz dedi. Bunun yanına görüşürsünüz. Dedi bu adamı Antep'e yollarsınız. Biz de sen de beraber eve geleceksiniz. Ben buraya gol başına geldik. Dedi siz burada oturun. Bu adama geleyim neredesiniz ben getiririm. Ee, biz de sen de eve gidersin. Bu adamı da Antep'e eve gideceksiniz. Ama yanımızda oturmadılar. Böyle gitti, böyle geldim. Ben baktım koşu koşu gidiyorlar. Ben de kalktım, onun çöpüne düştüm, koşu, koştum, koştum. Bilmiyorum nereye gitmiş, Bezik'e gittim. Ben e, karakola gittim, şikayet ettim. Bir tane Antep'te var. Birisi kızı var, birisi de tek başındaydı. Ha, ben dedim bu kızı anası alacak. Sonra